Boran, Sıla geç kaldı.
Gelir az sonra ama siz acıktıysanız başlayabilirsiniz yemeğe.
Yok, Sıla'yı bekleyelim. O gelsin hep beraber yeriz değil.
İyi akşamlar. Kusura bakmayın geç kaldım.
Hoş geldin Sıla.
Hoş geldin Sıla.
Bir aksilik yok değil mi?
Yo, bir sorun yok. Bütün gün Ayşe ile birlikteydim.
Hangi Ayşe?
Hangi Ayşe olacak? Sizin Ayşe. Evden kaçmış da.
Nasıl geçti İstanbul turunuz Lucy? Beğendi mi buraları?
Beğendim. Yalnız çok kalabalık.
Ya ayaklarımıza kara sular indi. Dolmabahçe Sarayı, Sultanahmet, Kapalı Çarşı. Gezilmedik yer bırakmadık.
Daha Kız Kulesi var abi.
Heh, daha Kız Kulesi var. Bir orası kaldı.
Sıla, bugün Gizem sizin şirketi aramış. Ne zaman görüşeceksiniz?
Hiçbir zaman.
Nasıl yani? Satış işlemleri ne olacak?
Vazgeçtim Boran. Toprakları satmayacağım. Fabrikayı da bir ay içinde faaliyete geçireceğim. Hatta yeni proje üretmeyi bile düşünüyorum.
Firuza'yı yatırdım Şivan Kahya. E Şivan Kahya, Ayşe'den haber çıktı mı?
Yok hanım ağam. Her yere baktım yok. Ne izi var ne tozu. Sanki yer yarıldı da içine girdi.
Boşuna telaşlanma. Nasılsa döner gelir. Koca evine alışamadı, belleyemedi bir türlü Ayşe.
Hanım ağam, aslında ben sana başka bir şey diyecektim. Ben Ayşe'nin derdine düşünce telefonumu evde unutmuşum. Ağam da boyuna arayıp durmuş. Diyem ki bir arasak mı onu?
Firuza kimseyi aramayacaksın diye bana yemin ettirdi. Duyarsa öldürür beni. Daha düne kadar anlı şanlı haber gelmedikçe, yüzümüz yerden kalkmadıkça, dimdik karşıma gelip elimi öpmedikçe konuşma ondan diyordu. Şimdi ise hepten gözden çıkardım onu. Benim öyle oğlum yok diyor. Ben şimdi ne yapacağım Şivan Kahya?
Ne oldu şimdi?
Bilmiyorum. Hiç bitmiyor bunların kavgaları. Ama bildiğim bir şey var. Yakında yine kıyamet kopacak.
Ayşe benim kardeşim sayılır. Bizim avlumuzda büyüdü. Gözümüzün önünde yetişti. Başına gelenlere ben de çok üzüldüm.
Ama üzülmek yetmiyormuş demek ki Boran. Durumu değiştirmek, olanları durdurmak için bir şeyler yapmak lazım.
Bak Sıla, toprak bizim için hayattır. Aşiretimin bütün kökleri o topraklarda. Senin bu inadın sadece bana, Genco aşiretine zarar vermez. O insanların hepsinin hayatına kastediyorsun.
Ben kimseye kastetmiyorum. O insanlar hayatın başka yüzleri, başka tatları olduğunu da göstereceğim.
O insanlar yaşadıkları hayattan mutlu Sıla. Bak, yabancı biri gelir, topraklarımızda yatırım yapar ve mal üretir. Ama biz topraklarımızda değer üretiriz Sıla. Toprak bizim geçim kaynağımız değil sadece. Hayata bakışımız, tutunuşumuz. Birbirimize böyle bağlanıyoruz.
Boran, kendini kandırma. Siz insanları birbirine töreyle ve korkuyla bağlıyorsunuz. O yoksul insanlar da size olan sevgisini ve itaatini göstermek için burnumuzun dibine kadar sokulup bizi öldürmeye çalışıyor. Sen bu aşiretin ağasısın. Peki bunları durdurabiliyor musun? Hayır.
Onlara bunun yanlış olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bunu en iyi sen biliyorsun Sıla.
Demek ki seçtiğin yol yanlış. Hala erkekleriniz her anneden on tane oğul bekliyor. Luken gibi erkek arkadaşıyla konuşan kızları oğullara kastettiriyorsunuz. Kan döktürüyorsunuz. Bu mu birbirine bağlılık?
Bu olanlarla benim kadar mücadele eden kim var? İnsanlara doğru bildiklerinin yanlış olduğunu bir anda anlatamazsın Sıla. Onların senelerce bağlı oldukları alışkanlıkları bıçakla keser gibi hayatlarından çıkartamazsın. Yoksa değişiklikleri kabul etmezler. El birliği olup karşına dikilirler. Bazı şeyler zamanla değişir Sıla. Senin anlamadığın bu.
Senin de anlamadığın yuvalarınızı sevginin üzerine kurmadığınız. Tabii bunlara yuva denilebilirse. Bak Ayşe'nin haline. Canını zor kurtardı. Ya kurtaramayanlar Boran? Onların elinden kim tutacak? Boran, yakında baba olacaksın. Sizin aşirete bağlı köylerde doğum esnasında ölen kadınların olup olmadığını biliyor musun? Ya da yoksulluk yüzünden kaç tane çocuk öldüğünden haberdar mısın? Benim ailem de yoksuldu Boran. Üç kuruş için beni başkalarına vermek zorunda bırakıldıklarında ağalarınız neredeydi? Neden bizim yanımızda değildiniz? Ne annemi tanıdım ne babamı. Senin değerimiz dediğiniz töreleriniz yüzünden ben hep acı çektim. Kim bilir benim durumumda daha kaç kadın var? Törelere hizmet eden insanlar yetiştiriyorsunuz. Benim meselem o insanlarla değil, törelerle. Onlara başka hizmet alanları sunmak istiyorum. Törelerin değil, insanların yaşadığı bir dünya kuracağım.
Sıla, aynı şeyleri söylüyoruz, görmüyor musun? Sadece ben bunun daha yavaş olması gerektiğini biliyorum. Aşiret dediğin şey benim gözümde kan bağı olan olmayan tüm insanların oluşturduğu ailedir. Ben bu ailenin dağılmasına izin veremem.
Kendini ne kadar yetiştirsen de sana ağa demişler.
Ağalığın bizim canımızdan kıymetliyse karar vermek için fazla vaktin kalmadı.
Evet Sıla, ağalığı sevdim. Çünkü kan dökmeden bir aşiret düzeni sürdürmeye çalıştım. Darda kalan herkes korkmadan ağasından yardım isteyebildi. Yanlış yapan da bu ağadan aman diledi. Ben aşirete muhtaç değilim. O olmadan da yaşarım. Ama sorumluluğunu aldığım onca insanın bana ihtiyacı var. Ben olmazsam yerime geçecek olan kan dökmekten çekinmeyecektir. Buna nasıl göz yumarım?
Kararını ver Boran. Çünkü ben geri dönüşü olmayan bir karar verdim. Gerekirse seni bile karşıma alırım. Ama bu düzeni de, töreleri de değiştireceğim. Ve bunun için vakit kaybetmeye hiç mi hiç niyetim yok.